Ateşi ilk kez kim keşfetti? İlk insanların büyük devrimi. Ateş, insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biridir ve belki de yaşamımızı köklü bir şekilde değiştiren ilk devrimsel adım olmuştur. Peki, ateşi ilk kez kim keşfetti ve bu keşif ilk insanlar için ne kadar büyük bir devrimdi? İlk insanlara baktığımızda ateşi keşfetmeleri onların hayatta kalma stratejilerini tamamen değiştirdi. Ateşin soğuktan korunmak, yiyecekleri pişirerek daha besleyici hale getirmek ve tehlikelere karşı bir savunma mekanizması olarak kullanılması tarihsel açıdan çok önemli bir adımdı. Ancak ateşi ilk kez kim keşfetti sorusu tarihçiler ve arkeologlar arasında hala tartışılan bir konudur. Bugün bildiğimiz kadarıyla ateşin ilk kez yıldırım ya da doğal yollarla oluşmuş olması muhtemel. Ancak ateşi kontrollü bir şekilde kullanmayı öğrenen ilk insanlar çok daha büyük bir devrim yapmışlardır. HomoErectus gibi erken insan türlerinin yaklaşık 1 milyon yıl önce ateşi kontrol etmeyi başardığı düşünülmektedir. Bu, onların hayatta kalmalarını daha sürdürülebilir hale getirmiştir. Ateşi kullanma becerisi, ilk insanların beslenme alışkanlıklarını, sosyalleşme şekillerini ve hatta günlük yaşamlarını önemli ölçüde değiştirmiştir. Ateş, sadece fiziksel ısınma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sosyal bir etkileşim aracı haline gelir. Akşamları ateşin etrafında toplanan insanlar kendilerini korurken aynı zamanda dil geliştirme ve toplumsal bağlar kurma fırsatı bulmuşlardır. Bu keşif insanların teknokültürel evrimlerinin temelini atmış, ilk medeniyetlerin gelişmesine giden yolu açmıştır. Ateşin keşfi insanlık tarihindeki ilk büyük devrimlerden biri olarak kabul edilebilir. Ateşin keşfi ve kullanımının ilk insanların hayatlarını nasıl değiştirdiğini daha derinlemesine incelemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.